Anne babanın çocuğuna dinini öğretmesi nedir? Farzdır. Bazıları belki duyuyorsunuzdur değil mi? Ya çocuğun tercih etmesi lazım. Çocuğun kendi tercihi. Çocuğa karışmamak lazım. Böyle diyorlar değil mi? Ne de diyorlar? Dinini seçerken böyle diyorlar. Ama çorap giyeceği bile zaman ne diyor? O çorabı giyme oğlum, ince ayağın üşür diyor. Onu yeme oğlum, o zararlı diyor. Oğlum işte terledin çıkart onu bunu giy diyor. Ama dine gelince o çocuk kendi tercihini yapmalı diyor. Ama çorabını tercihini kendine bırakmıyorsun. Terledin, çabuk üstünü değiştir, kıyafetini tercihini ona yapmıyorsun. Okul seçecek oğlum, o okul tutmaz, bunu seç, bunu diyorsun. Dine gelince çocuğun kendisi yapması lazım. Karışma, zorlama diyorsun. Sen bir Müslüman olarak çocuğuna nasıl diyebilirsin istediğini seç, istediğine inan diye? Sen Müslümansan ne yapacaksın? Çocuğuna dinini öğreteceksin. Anne baba çocuğunun iyiliğini istemez mi? İşte isterse ne isteyecek? O zaman çocuğunun cennete gitmesini isteyecek. Senin inancına göre Müslüman cennete gidiyor, Hristiyanı, Yahudisi, ateisti, deisti cehenneme gidiyorsa oğlum, kızım ister cennete git, ister cehenneme git der mi bir anne baba? Eğer hakiki manada ahirete inanıyorsa, hakiki manada cennete, cehenneme inanıyorsa oğlum ister cennete git, kızım ister cehenneme git diye yolunu açık bırakır mı? Bırakmaz. Yol gösterir, yalvarır, yakarır, iman etsin için ona örnek olur. Her türlü ne yapar? Onu kurtarmaya çalışır, onu doğru yola iletmeye çalışır. Dedim ya, çocuğun tercihine bırakıyorsun. Okula zorla gönderiyorsun. Kalk, kalk, kalk. Geç kaldın, hocan kızacak, öğretmenin kızacak. Koş, koş, koş. Okula zorla gönderiyor. Ye, bunu ye, şunu ye. Bunu yeme, bu zararlı, bu faydalı. Çocuğu zorluyorsun. Dine gelince istediğini seç. Demek ya ben çocuğuma diyeceğim, oğlum ne oluyorsun sen onun başka bir dine geçmesine razı oluyorsun. Başka bir dini seçmesine razı oluyorsun. Bu nedir? Küfre rıza küfürdür. Biz Müslümanız. Elhamdülillah. Çoluğumuzun çocuğumuzun da ne olması lazım? Müslüman olması ve Müslüman olarak yetiştirmemiz lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlenin, çoğalın, sizin çoğunluğunuzla iftihar edeceğim diyor ahirette. Evlilikten bile en büyük kasıt nedir? Müslüman çocuğu yetiştirmek, Müslüman nesli yetiştirmektir. Sen cennete inanacaksın, sen cehenneme inanacaksın. Çocuğum ister cennete git, ister cehenneme git, ben sana karışmıyorum diyeceksin. Böyle bir şey olmaz. Bu ne akla uyuyor, ne mantığa uyuyor. Bunu bir Hristiyan der mi ya? Bunu bir Yahudi der mi ya? İster Müslüman ol, ister Yahudi ol der mi ya?
Ya kim haksa, hak olduğu yola inanırsa çocuğuna da onu öğretecek. Sen Hristiyan'ı gördün mü çocuğuna Müslümanlığı öğretiyor. Yahudi'yi gördün mü çocuğuna İslam'ı öğretiyor. Yahudi çocuğuna Yahudiliği, Hristiyan çocuğuna Hristiyanı, ateist de deist de çocuğuna onu aşılıyor. Ben de Müslümanım, ne yapacağım? Çocuğuma İslam'ı aşılayacağım, Kur'an'ı aşılayacağım. Anlatacağım, kendim öğreneceğim, kendim yaşayacağım. Sonra da o çocuğa anlatacağım.